Savm-ı selat, hac-ı zekat ile sanma zahid biter işin. İnsanı kamil olmak için lazım olan irfan imiş. Niyazi Mısri. Hani diyor ben taşrada arar iken o can içinde can imiş. İşit Niyazi'nin sözün eski üslup. Bir nesne örtmez hak yüzün. Hak'tan ayan bir nesne yok. Gözsüzlere pinhân imiş. Şiddeti zuhurundan muhtefî, zıddı olmadığından dolayı. Yoksa ayanlardan ayan, beyanı beyanlardan daha ebyen. Sanma zahid, savm-ı salat, hac-ı zekat ile sanma zahid, zahid diyor. Kalben dünyayı terk eden, kalben hep ahirete müteveccih yaşayan, kesbederken bile ne kazandığının farkına varmayan, bu kadar Allah'ta fani olmuş insan, fakat onu bile Hazret sorguluyor. Sanma, savm-ı salat, hac-ı zekat ile sanma, zahid, biter işin. İnsanı kamil olmak için lazım olan irfan imiş. Bir kelime Türkçe, bir kelime Frenkçe. Vicdan kültürü. İzahı tabiata, fıtrata mal etme. İç dünyamızın, manevi anatomimizin bir derinliği haline getirme. Marifet, irfan. Öyle bir şey insanın tabiatında hasıl olunca, haliyle Allah'a karşı ciddi bir sevgi meydana geliyor. Artık فَاِنْ لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَاِنَّهُ يَرَاكَ. O seni görüyor. Sen de onu görebilirsin. Asarında, efalinde, Esma-i İlahi'nin cilvelerinde, Sıfat-ı Sübhani'nin tezahürlerinde, Zat-ı Baht'ın idrak edilmezliğinde onu görebilirsin. Ama sen onu görmesen de o seni görüyor ya. Cibril hadisinde insanlığın iftihar tablosu, iman, İslam dedikten sonra bu manalara gelen ihsandan bahsediyor. İhsan, en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. Gerçek marifet bu.
Demek Allah nezdinde esas halk ifadesiyle hora geçen şey o marifet. Çünkü doğurgan olan o, muhabbeti o doğuruyor. Marifetin bağrında doğan şey muhabbet. Muhabbet aşk zirvesine varınca insan deli gibi iştiyak diyor, iştiyak. Ne helva ne selva illa rü'yeti Mevla Rabia Adeviye. Ne dünyanın şu tadı, şu lezzeti, ne başka şey, ne cennet, ne huri, ne gilman, ne köşk, ne villa, ne şeker şerbet akan ırmaklar. İlla rü'yeti Mevla, illa rü'yeti Mevla, illa rü'yeti Mevla. İşte iştiyak bu. Gerçek kullukta zirvede bu. Diğerleri o yolda taklit emekçileri demek. Emekçi. Ve isterseniz taklit emekleyenleri de diyebilirsiniz. Cenab-ı Hak marifetle kalplerimizi mamur eylesin. Vicdanlarımızda marifete kapılar açsın. Muhabbet ufkunu temaşa ile serfiraz kılsın. Aşku iştiyak gaye-i hayaliyle, mefkuresiyle bizi kalp ve ruh hayatının üstünde daha ötelere müteveccih kılsın vesselam. Kara sevdalar mevzu, baba yiğitlerin destanı demektir esasen bu. Belki tabiri diğerle esas enbiya yolunda yürüme demektir. Bir başka ifadeyle sahabe-i kiram efendilerimizi adım adım takip etmektir radıyallahu anhum ve sallallahu ala seyyidina ve senedina ve şefia zünubina ve mevlana Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberler yolu bir yönüyle sahabilerin hayat tarzı. Seviye farklılığı mahfuz. Fakat çok faslı müştereklerde bir araya gelmiş, kilitlenmiş insanlar. Hiçbir sahabi Hazreti Ebubekir'in seviyesinde değildir. Birileri rahatsızlık duysa bile. Hazreti Ömer'in seviyesinde, Hazreti Osman Efendimizin, Hazreti Ali Efendimizin, Hasan Efendimizin, Hüseyin Efendimizin, Aşere-i Mübeşşere'den diğerleri, yani diğer altı insan var. O dört halifenin dışında, dört halife de Aşere-i Mübeşşere içinde. Abdullah İbni Selam'ı da bazıları saymak suretiyle 11 tane diyorlar yani o Aşere-i Mübeşşere. Hayattayken cennetle müjdelenenler.
Bir yerde bir kuyunun başında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem otururken kapı tıklatılıyor, aç kapıyı diyor, cennetle müjdele geliyor Ebu Bekir. Arkadan aynı şey geliyor Ömer, arkadan aynı şey geliyor Osman, arkadan aynı şey geliyor Ali. Ezbere konuşulan bir şey değil. Semaların dilini, maveraların dilini dillendiren, o dile canlarımız kurban olsun. Dillendirdiği şeylerde lal-ü güher saçan, o lal-ü güherlere canımız kurban olsun. Bu senin benim ifadem değil, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesi bunlar. Yol onların yolu, yöntem onların yöntemi. Kendi nefsimden bu mevzuda bir şey katarak söylüyor değilim. Bir taraftan umum ashabını kastederken ashab-ı ken nücum beeyyihim iktedeytum buyuran o. Benim sahabilerim yıldızlar gibidir tıpkı. Hangisine tutunursanız, gözünüzle hangisine takılırsanız mutlaka bana ulaşırsınız diyor. Doğru yola, sırat-ı müstakime ulaşırsınız. Ve dolayısıyla biraz evvel bahsedilen o imanı billaha, o marifetullah'a, o muhabbetullah'a ve ufkunuzu yükseltmeye, daha ileriye götürmeye, gayeyi hayalinize daha fazla derinleşme, arzu, iştiyakınız varsa şartı adi planında sorunun içinde temas ettiniz. Şartı adi planında iradeye yüklenen yüklerdir bunlar. Daha ötesine Hazreti Piri Mugan'ın Ayetül Kübra'da dediği gibi yani hel min mezid, hel min mezid, hel min mezid. Hak yolcusu ciddi doymaz bilmezlik içinde sürekli ulaştığı her fevkalade menzilin üstünde daha yok mu ya Rabbi, daha yok mu, daha yok mu? Seyir ilallah, seyir fillah, seyir maallah tasavvuftaki ifadeleriyle o ufka ulaştığı zaman bile hel min mezid diyor, daha yok mu diyor. Efendim Gedai'nin ifade ettiği gibi o suyu kim içse hemen kalbe doğar nuru cihan, verir hayatı cavidan, yandıkça yandım bir su ver. Bak şu gedanin haline, ben dolmuş zülfün teline, parmağı aşkın balına, bandıkça bandım bir su ver. Hel min mezid, daha yok mu? Verenin hazineleri namütenahi ve sen de taddıkça o mevzuda her tadma aynı zamanda yeni, daha derin bir iştiyak uyarıyor. Ve sen de daha ötesindeki şeylere talip oluyorsun.
Sürekli marifette öyle bir salih daire içinde, fasit daire karşısında, kısır döngü karşısında, onu da Türkçe'ye çevirirsek doğurgan döngü diyebilirsiniz. Öbürü kısır döngü, fasit daire, bu da salih daire, doğurgan döngü içinde. Hayır hayır doğuruyor, inkişaf inkişaf doğuruyor, marifet marifet doğuruyor, muhabbet muhabbet doğuruyor, aşkı iştiyak aşkı iştiyak doğuruyor ve sen sürekli daha yok mu, daha yok mu, daha yok mu diyorsun, doyma bilmeyen bir iştiyakla. Biraz evvel Rabiatül Adeviye'nin sözünü ifade ettim. Cennet, huri filan parmağınla gösterdiğin zaman ne yapayım ben onları diyor. İlla rü'yeti Mevla, illa rü'yeti Mevla. Evet, Cenab-ı Hak önemli bir hizmete muvaffak kıldı arkadaşlarınızı, sizin bir manada seleflerinizi. Belki aynı nesil içindesiniz, belki bir neslin esas sona ermesiyle siz devreye girmiş oluyorsunuz. Bir manada belki 2-3 neslin sahi ve gayretinin neticesinde onların müktesebatlarını, onların kullandıkları argümanları kullanmak suretiyle bir yola devam ediyorsunuz. Namütenahilik istikametinde bir yolda yürüyorsunuz. Namütenahilik istikametinde. Ama siz yeni bir espriye bağlı olarak, daha farklı bir mülahazaya bağlı olarak, o işin mimarları, bu çağdaki mimarları meseleleri ortaya koyarken şartlar ve konjonktörler o dönemde işin nereye kadar olmasına müsaitse o kadar olur. Yani evlerde 2-3 insan bir araya gelir. Amanın yani dikkat edin filan, ehli dünya, ehli dalalet, ehli gaflet sizi görmesin. Üç insan bile bir araya geldiklerini görürlerse vehme kapılırlar. Çoğu paranoya yaşıyor. Gelir tepenize bilirler. Onun için 20-30 insanı bir araya getirmek, bir yerde bir üniversiteye hazırlık kursu açmak, bir yerde insanlara bir lisan kursu açmak, bir yerde bir okul açmak, bir yerde bir üniversite açmak. O gün, o günkü mantığı, o günkü felsefeye göre, o gün şartlara göre bunları yapmak mümkün değil. O gün yapılması gerekli olan şeyler en zoru onlardı ve en zoruna kadar yapılıyordu. Kitap elden düşürülmüyordu. Müzakere ihmale maruz bırakılmıyordu. İhmale feda edilmiyordu. Mutlaka o iş hangi ölçüde devam edecekse o ölçüde ele alınıyordu. Yol, yolun müsaadesi ölçüsünde yürünüyordu. Yollar bazen sarpa sarıyordu, bazen patika şeklinde oluyordu. Yunus ifadesiyle bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var.
Bazen geçişsizliğe uğruyordu, bazen derin sulara, bazen kandan irinden deryalara, bazen aşılmaz tepelere ve uçurumlara uğruyor diyor. Fakat onlar o şartlar altında urganlarla, halatlarla o tepeleri aşmaya çalışıyor. Bir yönüyle geçilmez gibi olan köprülerden geçiyor. Bazen o sulara dalıyor, kandan irinden deryalara dalıyor, götürüyorlardı.